Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Kıymetli kardeşlerim, derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şedde harekesini inceliyorduk. Şeddenin örneklerini gördük. Şimdi şeddeyi tekrar örnekler üzerinde inceleyerek, hareketler örnekler üzerinde inceleyerek dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Rabbi, medde, hakka, radde, eyyü, saddaka, serraha, ferraha, habbebe, ezzara, mevedde, ihmerra, ekalle, emedde, üsirra, cennetü, zeyyene, kerrame, hevvele, cehennemu, beşşir ve tahhir, sebbih, harrim, zarrabe, yeteahhiru, yükezzibu, yufaddilu, yuazzim, yudebbir, tetebeyyenu, mimme huliq, inne rabbeke kullehum, sümme, dayyara, uhille, seyyietü, tebessüm, tefekkür, tefekker. Şimdi tekrar örneklerimizi inceleyelim. Rabbi, Rabbi. Burada B harfi iki tane. Birincisi cezimli, ikincisi harekeli. İki tane B harfi peş peşe geldiği için birisi harekeli, birisi cezimli olduğundan burada şeddeli şekilde okuyoruz. Rabbi aslı budur. Aslı göstermiş olduğumuz, demiş olduğumuz şekildedir. Birisi cezimlidir ilki, ikincisi harekelidir. İkisi peş peşe geldiğinden dolayı şeddeli okunur. İdgam yapılır. Rabbi medde hakka radde eyyü Saddaka, serraha, ferraha, habbebe, ezzera, mevedde, ihmerra, eqalle, emedde, usirra, cennetü, zeyyene, kerrame, hevvele, cehennemu, beşşir ve tahhir, sebbih, harrim, zarrabe, yeteahhiru, yükezzibu, yufazzilu, yuazzim, yudebbir, tetebeyyenu, mimme huliku, mimme huliku, inne rabbeke, kullehum, sümme, dayyera, uhille, seyyietü, tebessüm, tefekker. Örneklerimizi bu şekilde tekrar edelim ve tekrarları çok yapmaya gayret edelim. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.